Işığın olduğu yerde acı olmaz. Nereye gidersem gideyim, acıyı yok edeceğim. Yeşilliğin olduğu yerde yaşam kaçınılmazdır. Kimse zamanı geri alamaz. Melekler bile. Ne yapsalar boş, ışığı gölgeyle kapatamazlar. Işık kayıp ruhlarla olsun. Şifa bulun kardeşlerim. Sen kendinin efendisisin. Dualarım seninle. Anı yaşa. Emin ol buna değecek. Kaderimiz azgın sular gibi akar ve gider. Karanlığa yüzünü dönme, ruhunu lekeler. Bazen elindekilere şükretmek için kaybetmek gerek. Işığın gücü adına! Işık kayıp ruhlarla olsun. Kaderimiz azgın sular gibi akar ve gider. Her daim günahsızların yanında olacağız. Işık kayıp ruhlarla olsun. Karanlığa yüzünü dönme, ruhunu lekeler. Işık Şafak Vadisi'nin üzerinde ebediyen parlasın. Bağışla beni Argus. Işık asla sönmeyecek. Işığa doğru yürü. Tüm kötülükler kanatlarımın altında yok olacak. Acını dindirmek için ne yapabilirim? Savaşın seni harap etmesine izin verme. Zlatan'ın huzuru için kan dökülmesi şart. Hedef görüş açımda. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Bir avuç toprak bile vermeyeceğiz. Birini bile kaybetmeyi göze alamayız. Takım olduğumuzu hatırladıkça kendimi güvende hissediyorum. Benim olduğum yerde şifa da vardır. Vatanımıza el sürmelerine müsaade etmeyeceğim. Olduğunuz yerde kalın. Eller yukarı. Saber ekibi olay yerine intikal etmeye hazır.
Talimatınızı bekliyorum kaptan. Kararlarınıza güveniyorum kaptan. Y- yanımdan ayrılma küçük hanım. Varlığın takıma huzur katıyor. Bu çekmen gereken bir acıydı. Bir doktordan çok daha fazlasıyım. Evercube'dan uzak dur. Aa, ben varken olmaz. Cezanı elbet çekeceksin. Rafaela'ya destek gerek. En sevdiğim iki şey para ve çatışma. Zahmetlerine bir fiyat biç. Yazı tura kadar değişkenim. Biraz yağmaya kim evet der? Harbi olsan da, tuttuğunu koparsan da her şey yine paraya bakar. En temel prensibim her zaman kazanan tarafta olmaktır. Ne derler bilirsin, dünyayı döndüren altındır. Seni resimden çıkarmam için iyi para ödediler. Zavallı adam. Biraz eğleneyim be. Daha yeni ısınıyorum. Para var mı? Dene bakalım. Neye uğradığını şaşıracaksın. Para mı, hayat mı? Zor seçim. Dostum, beraber kazanmaya hazır mıyız? Kalplerimiz boyutların ötesinde yankılanıyor. Yolumuz inişli çıkışlı olsa da hep yanında olacağım. Rahat ol. Karşılaşmalar da bir nevi idman sayılır. Çalıların yanından geçenlere küçük bir sürpriz hazırlayalım. İyi bir takım tek kelime etmeden anlaşabilir. Binlerce alıştırma karşılaşmasından sonra nihayet kazandıran taktiği bulduk. Etkinliğe siz de katılabilirsiniz tabii. <laughs> Ama maskot olarak. Bu sadece geçici bir engel. Zavallı adam. Biraz eğleneyim be. Daha yeni ısınıyorum. Dene bakalım. Neye uğradığını şaşıracaksın. Beraber bütün Asya'da parlayacağız. Zafer boruları galibiyetin habercisi. Tam gaz saldır. Şan ve şeref için. <laughs> Güzel bir savaş. Beş rakip yetmez. Çocuk oyuncağı.
Bu peri masalı zehirli bir elma ile bitti ve benim masalım başladı. Bir prense ihtiyacım yok. Ben kendimin kurtarıcısıyım. Kasvetli ormandan geri döndüm. Yeni bir bölüm başlıyor. Bu minik kuş artık kafesten kurtuldu. Bu çalan şatonun çanları mıydı? Bu da mı zehirli bir meyve? Demek güç buymuş. Prensesler de ejder katledebilir. Şimdi kasvetli ormanda kaybolmamaya çalış. Kalbim sadece iyiliği görürdü. Ta ki onların kötülükleriyle zehirlenene dek. Kuledeki bir prenses, kafesteki bir kuşa benzer. Çevremdekilerin sırlarını, bana olan niyetlerini görmemi sağlayan sihirli bir aynam var. Hiç olmayacak bir müttefik, şimdi benim en büyük şövalyem. Nefretin zehri damarlarımızda dolaşıyor. Bu peri masalı çocuklara anlatılamayacak kadar ürkütücü. Çevremdekilerin sırlarını, bana olan niyetlerini görmemi sağlayan sihirli bir aynam var. Ayna ayna, söyle bana, en kötü niyetli kim var burada? Eski zayıflığım bana sefaletten başka bir şey getirmedi. Bir daha olmayacak. Ben sadece kendi peri masalımı kendim yazmak istiyorum. İyilik, büyücülük içermeyen bir lanet. Ne aptallık ama. Artık o çaresiz prenses yok. Söz veriyorum uzun sürmeyecek. Prensesin önünde diz çök. Bizi buraya kader getirdi. Kasvetli orman seni çağırıyor. Artık merhamet yok. Lanetli hediye. İntikamımı tat. Koru prensesini. Git kara şövalye. Senin masalın burada noktalandı. Bir çürük elma daha. <laughs> Kimin bir prense ihtiyacı var ki? Masalım bitti mi?